ARİSTOTELES, NİKOMAKHOS'A Etik adlı eseri, ahlak felsefesi üzerine düşüncelerini sistematik bir şekilde sunmak amacıyla yazılmıştır. Eserin ismi Aristoteles'in oğlu Nikomakhos'a ithaf edilmiştir. Ancak bunun kesin nedeni tam olarak bilinmemektedir. Bazı kaynaklar kitabın Nikomakhos tarafından düzenlendiğini, bazı kaynaklar ise Aristoteles'in kitabı oğlu Nikomakhos'a ithafen yazdığını söyler. NİKOMAKHOS'A Etik, insanların erdemli bir yaşam sürmesi için rehber olma amacı taşır. ARİSTOTELES insanların nihai amacının mutluluk olduğunu savunur ve bu mutluluğun ancak erdemli bir yaşamla elde edilebileceğini belirtir. Eserlerinde ahlaklı bir yaşam sürmenin ne anlama geldiğini, erdemlerin nasıl kazanılacağını ve bireyin toplumsal hayatta nasıl bir rol oynaması gerektiğini inceler. Eser hem bireysel hem de toplumsal açıdan doğru davranışların ne olduğunu sorgular ve ahlaki karakterin nasıl inşa edilebileceği üzerine derinlemesine bir analiz sunar. Aristoteles'in bu eseri yazma motivasyonu, insanlara doğru bir yaşam yolu göstermek ve ahlaki değerlerin insan hayatındaki merkezi önemini vurgulamaktır. NİKOMAKHOS'A Etik, Aristoteles'in ahlak ve erdem üzerine düşüncelerini içeren temel eserlerinden biridir. Kitapta insanların en yüksek amacı olan mutluluğa nasıl ulaşabileceğini ve bunun erdemli bir yaşamla olan ilişkisi anlatılır. ARİSTOTELES insanların doğası gereği mutluluk arayışında olduğunu ve bunun erdemli bir yaşamla elde edilebileceğini savunur. Kitabın bazı temel konuları: 1. Mutluluk. Aristoteles'e göre mutluluk, insan yaşamının nihai amacıdır. Ancak mutluluk sadece haz almakla ya da maddi zenginliklerle değil, insanın kendi potansiyelini gerçekleştirmesiyle, yani erdemli bir yaşam sürmesiyle elde edilir. Mutluluk bir varış noktası değil, sürekli bir süreçtir. 2. Erdem. ARİSTOTELES erdemi bir tür orta yol olarak tanımlar. Aşırı ya da yetersiz davranışlardan kaçınarak ölçülü ve dengeli davranmanın erdemli olduğunu söyler. Erdemler ikiye ayrılır. Ahlaki erdemler cesaret, ölçülülük, cömertlik gibi karakter özellikleridir. Zihinsel erdemler bilgelik, zeka, anlayış gibi akılla ilgili erdemlerdir. Altın orta.
ARİSTOTELES her erdemin aşırılıklar arasında bir denge olduğunu savunur. Örneğin cesaret erdemi korkaklık ve gözüpeklik arasında bir denge noktasındadır. İdeal davranış aşırılık ve eksikliklerden kaçınıp orta yolu bulmaktır. Cimrilik ve aşırı savurganlık iki uç noktadır. Bunların ortasında cömertlik vardır. Erdemli bir kişi cömertlik yolunu seçecektir. Korkaklık ya da aşırı atılganlık. Bu ikisi arasında olması gereken altın orta cesarettir. Erdemli bir birey cesareti seçecektir. 4. Ahlaki eylemler ve alışkanlıklar. ARİSTOTELES, erdemli olmanın bir alışkanlık meselesi olduğunu vurgular. İyi ya da kötü eylemler bir kere yapılarak değil, tekrar tekrar yapılarak alışkanlık haline getirilir. Yani erdemli davranışlar sürekli tekrarlanmalı, böylece ahlaki bir karakter oluşturulmalıdır. 5. İrade ve sorumluluk. Aristoteles'e göre bir eylemin ahlaki olarak değer taşıyabilmesi için o eylemin bilinçli ve iradi olarak yapılması gerekir. İnsanlar bilinçli olarak karar verdiklerinde sorumluluk sahibidirler. 6. Dostluk ve toplum. ARİSTOTELES, dostluğun erdemli bir yaşamda çok önemli bir yer tuttuğunu vurgular. Ona göre dostluk, insanlar arasında karşılıklı sevgi ve iyilik üzerine kurulu bir ilişkidir ve insanların mutluluğu için vazgeçilmezdir. Ayrıca insanın toplumsal bir varlık olduğunu ve en iyi yaşamın ancak bir toplumun içinde sürdürülebileceğini söyler. 7. Entelektüel mutluluk. En yüksek mutluluk Aristoteles'e göre insanın entelektüel kapasitesini kullanarak zihinsel bir yaşam sürmesidir. Zihinsel faaliyetler, özellikle felsefi düşünce ve bilgi arayışı, insanın en yüksek formda mutluluğa ulaşmasını sağlar. NİKOMAKHOS'A Etik kitabı genel olarak bireyin hem kendisi hem de toplum için nasıl doğru bir yaşam sürebileceğine dair rehberlik eder. ARİSTOTELES bireysel erdemlerin yanı sıra toplumsal sorumlulukların da altını çizer. NİKOMAKHOS'A Etik kitabı toplamda 10 kitaptan yani 10 bölümden oluşur. Bu bölümler Aristoteles'in ahlak ve erdem üzerine düşüncelerini sistematik olarak ele alır. Her kitap farklı bir temaya odaklanır. Ancak genel olarak tüm eser erdemli bir yaşamın nasıl sürüleceğini ve insanın nihai amacının ne olduğunu incelemektedir. İşte eserin genel yapısı.
Kitap 1. Mutluluk ve nihai iyi. İnsanın yaşam amacının mutluluk olduğunu ve bu mutluluğa nasıl ulaşılabileceği üzerine genel bir tartışma yapılır. Kitap 2. Erdemin doğası. Erdemin ne olduğu, nasıl kazanıldığı ve ahlaki erdemlerin alışkanlıklar yoluyla nasıl geliştiği ele alınır. Orta yol kavramı burada detaylı bir şekilde anlatılır. Kitap 3. İrade ve sorumluluk. İnsanların eylemlerinin iradi olup olmadığı ve bu eylemlerde ne derece sorumlu oldukları tartışılır. Aynı zamanda cesaret ve ölçülülük gibi erdemlere yer verilir. Kitap 4. Ahlaki erdemler. Cömertlik, yüce gönüllülük, dostluk gibi diğer ahlaki erdemler detaylandırılır. Kitap 5. Adalet. Adaletin türleri, adil olmanın anlamı ve toplumda nasıl uygulanması gerektiği tartışılır. Kitap 6. Zihinsel erdemler. Bilgelik yani Sofia ve pratik bilgelik gibi zihinsel erdemler ele alınır. Doğru karar verme ve bilgiye dayalı eylemler önemlidir. Kitap 7. Kötülük ve zayıflık. Ahlaki zayıflık, irade zayıflığı ve insanların neden bile bile yanlış eylemler yaptıkları tartışılır. Kitap 8. Dostluk. Dostluk kavramı, türleri ve önemi hakkında geniş bir tartışma yer alır. ARİSTOTELES dostluğu erdemli bir yaşamın vazgeçilmez bir parçası olarak görür. Kitap 9. Dostluk ve birey. Dostluk ile bireysel mutluluk arasındaki ilişki ele alınır. Erdemli dostluklar ile çıkar ya da haz üzerine kurulu dostluklar arasındaki farklar tartışılır. Ve son olarak kitap 10. Mutluluğun en yüksek formu. Mutluluğu en yüksek formunun entelektüel yaşam ve düşünsel faaliyetlerle elde edilebileceği anlatılır. Felsefi düşünce ve bilgi arayışı insanın en yüksek mutluluğa ulaştıran yollar olarak gösterilir. NİKOMAKHOS'A etik bir hikaye kitabı değildir. Daha çok ahlak felsefesi üzerine bir inceleme metnidir. Bu nedenle doğrudan hikayeler ya da heyecanlı konular aramak kitapla ters düşmektedir. ARİSTOTELES soyut ahlaki kavramları açıklarken zaman zaman gerçek hayattan veya toplumsal yaşamdan örnekler verir. Ancak bunlar tam anlamıyla hikaye değildir. Ancak eserde geçen bazı örnekler ve benzetmeler Aristoteles'in fikirlerini somutlaştırmak için verdiği olaylar veya kişisel davranışlara dair örneklerdir. Örneğin orta yol kavramı açıklanırken bir savaş alanında nasıl davranılması gerektiğini örneklerle açıklar.
Cesaret erdemini açıklarken bir askerin savaşta ne tamamen korkak ne de aşırı derecede gözü kara olması gerektiğini söyler. Korkaklık savaştan tamamen kaçınmakken gözü peklik tehlikelere atılmak olur. İkisinin arasında bir denge bulmak, yani gerektiğinde savaşmak ama anlamsız risklerden de kaçınmak cesaretin erdemidir. NİKOMAKHOS'A Etik kitabında geçen bazı güzel sözler. Mutluluk ruhun erdeme uygun faaliyetidir. Erdem iki aşırılık arasında bulunan orta yoldur. Dostluk erdemin bir aynasıdır. Bilgelik hayatı yöneten en yüksek erdemdir. İyi bir yaşam bir dizi iyi seçimden oluşur. Bu sözler Nikomakhos'a etiğin derin felsefi yapısını sade ama güçlü bir şekilde özetler. ARİSTOTELES her bireyin kendini geliştirmesi, doğru seçimler yapması ve erdemli bir yaşam sürmesi gerektiğini bu tür öğretilerle aktarır.